Değerli gençler, herkese merhabalar. 2 dakikada matematik kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem çözümü yapacağız. Hem 7. sınıf hem de 8. sınıf öğrencilerim için söylüyorum. Notlar alarak lütfen tekrar ediniz. Soru çözümlerine başlayalım sevgili gençler. 5x eksi 3 eşittir 2. Bakın birinci dereceden denklemleri çözerken ne yapıyorduk sevgili gençler? Bizim dediğimiz şey şu. Sol tarafında ne yapıyorsam sağ tarafında da aynısını yapmak zorundayım. Eşitliğin korunumu kanunu gereği sevgili gençler. Ne yapıyorum? Bu eksi 3'ü karşıya atıyorum. Ne olarak? Artı 3 olarak değil mi? 5x kaldı burada. 2 3 daha 5 yapmış oldu. X'in yanında hangi sayı var? 5 var. 5'e bölüyorum o zaman. Sol tarafı 5'e böldüysem sağ tarafı da 5'e bölüyorum. X eşittir 1 olarak bulmuş oluyorum sevgili gençler. Burada ne var? Bakın artı 2'yi karşıya atalım. Artı 2'yi karşıya nasıl attık? Eksi 2 olarak attık. 14'ten 2 çıkarttım 12. Değil mi? Eksi 3a eşittir 12 gelmiş oldu. Ne var a'nın yanında? Eksi 3 var. Eksi 3'e bölelim her iki tarafı. Eksi 3'ler gitti bu tarafta. A ne kaldı sevgili gençler? 12'yi 3'e böldüm. 4. Eksi 4 olmuş oldu değil mi? Artı eksiye bölersem eksi gelmiş oluyor. Hemen soru çözümleriyle devam edelim. 3y artı 7 eşittir 4 demiş. Hemen ne yapalım sevgili gençler? Burada artı 7'yi karşıya atalım. Ne olarak atalım? Eksi 7 olarak atalım. Ne gelmiş oluyor? 3y değil mi arkadaşlar? 3y bakın şu soruda. 3y bu tarafta kaldı. 4'ten 7 çıkarsam eksi 3. O zaman bunu 3'e bölüyorum. Bunu da 3'e bölüyorum. Y eşittir 3'ü 3'e böldüm. Önde de eksi var. Eksi 1 olmuş oluyor sevgili gençler. Hemen devam edelim. 2p eksi 5 eşittir eksi 9. Eksi 5'i karşıya atalım. Ne olarak? Artı 5 olarak atalım. 2p eşittir diyelim. Eksi 9 artı 5 nedir? Eksi 4'tür. 2'ye bölüyorum. Bunu da 2'ye bölüyorum. P eşittir eksi 2 olarak bulmuş oluyorum sevgili gençler. Hemen devam edelim. Bakın yorumlar kısmına siz de cevaplarınızı yazın. Şu an dinleyenler, bizi dinleyenler. Defterinize sonradan bunları tekrardan çözmeyi unutmayın. Defterinize notlar almayı unutmayın sevgili gençler. Hemen devam edelim. Bakın artı y'yi buraya alalım. Eksi y olarak değil mi? Bir tarafta bilinmeyenleri bırakalım. Bir tarafta da artı 8'i de karşıya atalım. Ne olarak atalım? Eksi 8 olarak atalım mı? 26'dan 8 çıkartırsak ne gelir sevgili gençler? 18 mi gelir? 4y'den 1y çıkartıyorsun. 3y mi geliyor? 3y 18. Nasıl yapacağım şimdi? Her iki tarafı neye böleceğim? 3'e böleceğim. Y yalnız kalsın diye. Y'yi ne buluyorum arkadaşlar? Y'yi 6 bulmuş oldum sevgili gençler. Bakın bu örnekleri hepsini teker teker defterimize not almayı unutmayalım. Bakın ne yapıyorum? 5x'i karşıya atıyorum değil mi sevgili gençler? 7x eksi 5x olmuş oldu. Eksi 13'ü de diğer tarafa atalım. Şu tarafa atalım. Artı 13. Burada eksi 3 vardı. Ne gelmiş oldu? Artı 10 gelmiş oldu. 7x'ten 5x çıkartıyorum. Ne gelir arkadaşlar? 2x gelmiş oldu değil mi? 2'ye bölüyorum.
Hemen ikiler gitti. X eşittir ne gelmiş oldu sevgili gençler? Artı 5 gelmiş oldu. Hemen devam ediyorum şimdi bakın soru çözümlerine. Ne yapıyorum sevgili gençler? Eksi a'yı karşıya atalım mı? 7a artı a değil mi? Artı 4'e karşıya atalım. Eksi 4'e karşı artı 4 olarak atıyorum değil mi? Artı 4 artı 4. 4 4 daha 8 geldi. 8a 8 ise 8'e bölüyorum. A nedir sevgili gençler? A eşittir 1 gelmiş oluyor sevgili gençler. Hemen devam ediyorum bakın. Burada ne var sevgili gençler? Hemen dağılma özelliğini kullanıyorum değil mi burada? 2a artı 10 oluyor. Eşittir dedim. A artı 20 mi olmuş oldu? A'yı karşıya atalım mı? 2a ne olmuş oldu? Eksi A mı? Artı 10'u karşıya atalım. Artı 20 eksi 10 mu? Arkadaşlar artı 10'u karşıya attım eksi 10 diye. Burası ne geldi? 10 geldi. Burası ne geldi? A geldi. A eşittir 10 olmuş oldu. Artı 10 olarak bulmuş oluyoruz sevgili gençler. Dağılma özelliğimizi de yapmış olduk bu soruda. Hemen devam edelim. Bakın böyle ifadeler gördüğümde direkt aklımıza ne geliyor sevgili gençler? İçler dışlar çarpımı geliyor sevgili gençler. Hemen neyle neyi çarpıyorum? 5 ile 4x çarptım 20x değil mi? Eşittir dedim. 3 ile neyi çarptım? X artı 1'in tamamını çarptım. O zaman dağıtıyorum hemen. Şöyle dağıtalım. 3x artı 3 eşittir 20x. Arkadaşlar bunu karşıya atalım. 20x eksi 3x diye eşittir 3 mü? Buradan ne geldi? 17x eşittir 3 ise nedir x arkadaşlar? 17'ye bölüyorum. 3 bölü 17 gelmiş oluyor. Hocam 3 bölü 17 gelebilir mi? Niye gelmesin? Rasyonel de gelebiliyor değil mi? Sonucumuz rasyonel de olabiliyor. Artık 8. sınıftaki öğrencilerim ne diyeceğiz? Katsayılar rasyonel olabilir. Bu rasyonelde ne var? Tabii ki işte 3 bölü 4 eksi 3 bölü 4 değil mi? İkisi de olabilir. Mesela eksililer de olabilir, artılar da olabilir. Rasyonel ifadelerde katsayı ne olabilir? Rasyonel olabilir. Bakın 4 bölü 3 bir rasyonel bir katsayı değil mi arkadaşlar? Bu olabiliyor. Bakın içler dışlar çarpımı yapalım. 2 ile neyi çarpıyorum? 2x eksi 5'i. 3 ile neyi çarpıyorum? X eksi 6'yı çarpmış oluyorum. Şimdi nasıl yapacağım? Devam edelim hemen. Evet, burada 2 kere 2 4x. Bakın hemen dağıtıyorum. 4x eksi 10 eşittir 3x eksi 18 değil mi arkadaşlar? 3x'i karşıya atalım mı? 4x eksi 3x gelmiş oldu. Eşittir diyelim. Eksi 10'u da karşıya atalım. Artı 10 eksi 18 değil mi? Burası ne geldi? Eksi 8 geldi değil mi? Burası ne geldi? 1x gelmiş oldu. X eşittir ne olmuş oldu arkadaşlar? Eksi 8 olmuş oldu. Çok basit bir şekilde. Hemen devam ediyorum sevgili gençler. Yine dağılma özelliğimizi kullanalım. Ne yapalım arkadaşlar? 2'ye 2 kere 3x 6x 2 kere 3 6 36 olmuş oldu. Bunu karşıya atalım. 36 eksi 6 diye atıyorum karşıya. 6x kaldı burada. 6x nedir arkadaşlar? 30'dur. 6'ya böldüm. Bunu da 6'ya böldüm. Ne gelmiş o? X eşittir 5 gelmiş oldu sevgili gençler. Hemen devam edelim. Bakın rasyonel olabiliyor değil mi? Rasyonel olduğunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Paydaları eşitliyoruz. 3, 6 ve 2 nerede eşitlenir? 3 ile 2'nin ekoku nedir? 6'dır. O zaman bunu 2 ile, bunu da 3 ile, bu da sabit olarak 1 ile. Hemen aslında şöyle yapabiliriz. 2a'yı çarptım 2a.
Artı 2 ile 1'i çarptım. Artı 2 eksi 13 eşittir 3 kere 1 3. Bakın paydalar hep 6 ya. Aslında paydalarına ne yapabiliriz arkadaşlar? Yazmayabiliriz değil mi sevgili gençler? Bakın paydalarımız hepsi 6. 2 artı 2 şuradan gelmiş oldu. Hepsi paydalar 6 olduğu için bunları silebiliyoruz değil mi? Silmiş oldum. 2 artı 2 evet nedir? Eksi 13 eşittir 3 mü geldi? Burası ne geldi? Eksi 11 geldi. Karşıya attım arkadaşlar. Ne olacak burası? Artı 11. 2a eşittir. Artı 11 artı 3 ne oldu? 14 olmuş oldu. 14'ü neye bölüyorum? 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüm. Bunu da 2'ye böldüm. A eşittir ne bulmuş oldum sevgili gençler? 7 olarak bulmuş oldum. Bu kadar basit arkadaşlar. Peki devam edelim şimdi hemen. Hemen soru çözümlerimize devam edelim. Evet. Şimdi burada ne var? Rasyonel ifadelerde payda da x var. Burada bilmemiz gereken şey şu. Bazen bulduğumuz x değeri ne yapıyor? Paydayı 0 yapıyor. Paydayı 0 yapan değerleri biz çözüm kümesine ne yapmayacağız? Dahil etmeyeceğiz. Çözüm kümesi nedir? X'i sağlayan değerler. ÇK diye de yazılabilir. Çözüm kümesi eşittir değil mi? Şurada küme işaretinin içine yazabiliyoruz x'i sağlayan değerleri. Bazen bunu da soruyorlar. Şaşırmayın arkadaşlar. Eksi 1 bölü x'i karşıya atalım mı 4 bölü x'in yanına? 4 bölü x artı 1 bölü x olsun. Eşittir diyelim. Şunu da karşıya atalım. 2 bölü x artı 1 zaten vardı. Bununki eksiydi. Karşıya artı gidecek. Artı 1 bölü x artı 1 olmuş oldu. Nedir arkadaşlar burası? 5 bölü x olmuş oldu değil mi burası? 5 bölü x hemen şuraya yana yazayım. 5 bölü x eşittir. 2 1 daha 3 bölü x artı 1. Şimdi hemen içler dışlar çarpımı. 5 ile çarpalım hemen kafamızdan. 5x artı 5 eşittir 3x mi? Evet. 3x'i karşıya atalım. 5x eksi 3x. Artı 5'i karşıya atalım. Eksi 5. Ne gelir burası? 2x eşittir eksi 5. Nedir 2'ye bölersem? Eksi 5 bölü 2 gelmiş oldu sevgili gençler. Çözüm kümesi neymiş? Eksi 5 bölü 2'ymiş. Tabii eksi 5 bölü 2 buraları ne yapmıyor? 0 yapmadığı için çözüm kümesine ne yapabiliriz? Dahil edebiliriz sevgili gençler. Şunu ben hemen karşıya atmayı tercih ediyorum. 3 kere 1 3 4 bölü 3 diye attım karşıya. Değil mi? Bileşik kesre çevirdim. 3 kere 1 3 bir daha 4 bölü 3. Şunu hemen karşıya attım. Bunu sildim buradan. 3 bölü 2x eksi 1. Paydalar aynı ya. Artı 1 diye geçsin. Eksi 1 karşıya artı 1 diye geçsin. 2x eksi 1 olsun. Toplayalım bunları arkadaşlar. Ne yapmış oldu? 4 bölü 2x eksi 1 eşittir ne yaptı? 4 bölü 3 yaptı. Aslında ne yapabiliriz? 4 4'e eşitse burası da 3 olacak şeklinde yapabiliriz. İsterseniz de içler dışlar yapabilirsiniz. 3 kere 4 12. Ne yapar? 4 kere 2 8x eksi 4 yapmış oldu. Değil mi arkadaşlar? Eksi 4'ü karşıya atalım mı? Artı 4 diye. 12 4 daha 16 oldu. 8x'e 8'e böldüm arkadaşlar. Ne gelmiş oldu? X eşittir 2 gelmiş oldu. 2 kere 2 4 1 çıkarttım 3. Ne geldi? 3'ü 3'e bölersek 1. Ne geldi 2 ise? 2 eksi 4 bölü 3 burası. Değil mi arkadaşlar? Evet. 2 kere 2 4. 4'ten 1 çıktı.
3 nedir burası? Eksi 1 bölü 3 eşittir eksi 1 bölü 3. 3 kere 1 3. 4 çıkarsan eksi 1 bölü 3. Sol taraf sağ tarafı eşit olmuş oldu. Sağlamasını da yapabilirsiniz. Gerçekten x eşittir 2. ÇK ne yazabilirsiniz? ÇK eşittir 2 yazabilirsiniz. Şimdi problemlerle devam ediyoruz sevgili gençler. Bazı taktikli problemler var. Taktikli kısa yollu göstermemiz gereken taktikler var. Bazı püf noktaları var. Bunları anlatacağız. Problem çözümüyle devam ediyoruz sevgili gençler. Sizden istediğim geriye dönüp lütfen tekrarlarınızı yapın.